Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün balkonda bu saksıya bir el atacağım. Daha önce de bahsetmiştim bunun bakımı geldi diye. Şimdi istiyorum ki bu Haworthia zebra'yı buradan alayım. Bir de burada bir aloe türüm var benim. Şu çok güzel bir renk yapısı, diken yapısı var bunun ama dikenleri batmıyor asla. Yapısı çok güzel. Aloe humilis bunun da ismi. Bunları buradan alacağım. Çünkü diğerleri bakın çok güzel, hızlı büyüyorlar, daha güzel gelişiyorlar. Yani bunlara göre hızlı büyüyorlar. Çok aşırı hızlı büyüyen türler değil bunlar. Ama özellikle bu Haworthia'lar, bu zebra daha daha ağır büyüyor. Diğerlerinin arasında birazcık böyle bir kayboldular. Bu saksıyı da 2 yıl kadar önce yapmıştım. Kanalda da videosu var. Tabii daha ufaklardı o zaman. Bakın gayet güzel geliştiler. İnanın ki 2 yıl böyle ektiğim gibi duruyorlar. Hiç başka bir bakım yapmadım. Çünkü bakıma ihtiyacı olan türler değil. Sadece böyle ara ara gübre şerbeti yapıyorum. İlkbahar ve sonbahar dönemlerinde veriyorum ben. Yaz ve kış dönemi gübre vermiyorum. O da onlara gayet yeterli oluyor. Şimdi bunları buradan çıkartalım. Kendi başlarına güzelce gelişsinler istiyorum. Saksılarımı da burada hazırladım. Hemen telefonumu tripoduma sabitleyeyim ve işleme başlayalım. Evet, şimdi hemen işleme başlayalım. Şöyle eldivenimi takayım. Öncelikle şu zebrayı almak istiyorum. Çok çok sıkıştı bu yavrucak burada. Evet, onu çıkarttık. Aloe'yi de buradan çıkartalım. Bayağı güzel kök de yapmış. Kökler tabii şimdi birbirlerine yakın oldukları için dolanmış durumda. Şöyle çok kırmadan, zedelemeden çekelim bakalım. Wow, bu arkadaşım bayağı bayağı bir yer etmiş bu yani. Güzel yer etmiş. Bakar mısınız? Oo. Sıçan kuyruğu gibi vallahi kocaman da kök yapmış. Dolanmış dolanmış durmuş bunun etrafından. Şimdi önce bunları bir dikelim ki ortalık açılsın dermişim. <laughs> Daha sonra da diğerlerine bakımlarını yaparız. Şimdi şu şöyle dursun. Şöyle fincana dikeyim dedim bunu. Şöyle Evet. Güzel oldu. Yani şu an için görüntü gayet güzel görünüyor gözüme. Şöyle. Bütün kökleri de sıkıştırdım etrafına. Tamamdır. Bu saksı, yani bu fincan saksım benim. Porselen. Altında drenaj tahliye deliği var arkadaşlar. O ona gayet yeterli gelecektir. Çünkü onlar çok ağır büyüyorlar. O tarz küçük saksıda da yerini böyle fincanın etrafında sardıkça daha güzel. Kendine yerini buldum artık büyüyeyim diye sistemi var bitkilerin. Onu hep genelde ziraat mühendisleri söylüyor, tembihliyor. Vallahi benim de gözlemlerim o şekilde. Tabii bazı türler büyük saksıda daha güzel oluyor ama böyle ufak minyatür türler küçük saksıda daha güzel gelişiyor. Şöyle ölmüş bütün yaprakları, kurumuşları alalım. Tekrardan yeni yapraklar versin. Şimdi tabii bu kadar büyük bir kökü bunun etrafına buraya sokamam. Sığmaz buraya. Mecburen şöyle bir kök budaması yapacağım. Daha da güzel gelişir. Hiç sıkıntı olmaz. Evet, şimdi bu arkadaşı da buraya yerleştirelim bakalım. Şöyle birazcık toprağını alayım. Kuşlar o kadar güzel ötüyor ki bilmiyorum sizlere kadar geliyor mu sesi ama hele sabahları şahane oluyor balkon. Çok güzel bir kuş var. Minnacık bir şey ama bir ötüyor sanırsın bülbül. Bülbül değil ama farklı bir tür. Çok güzel bir sesi var. Serenat yapıyor resmen hayvancık. Böyle sabah erkenden, ki erken de kalkarım, balkona çıkıyorum. Önce bir oturup onları bir dinliyorum, izliyorum böyle etrafı. Çok keyifli de oluyor.
Böyle kimsecikler etrafta uyanmadan kalkıp bir ortalığı kolaçan etmek güzel bir huzur veriyor insana. Ama tabii günün ilerleyen saatlerinde artık sesler başlıyor. Diyorum ki şehir uyanmadan önce ben kalkayım bir etrafı dinleyeyim. Evet, bu da bakın gayet güzel oldu. Zaten daha sonra yakın çekim yapacağım ben. Yakın çekimde de gösteririm sizlere. Dediğim gibi ben bu saksıyı 2 yıl olmuş aranjman olarak yapalı. O günden bugüne de inanın ki hiç ellemedim. Olduğu gibi duruyor. Şurada da bir haworthia türüm varmış. O da bunun türünden aynısı. Demek ki orada yer kalmadı ya da düştü. Ben buraya dikmişim onu. Şöyle dursun. Şunları tek tek bir çıkartayım. Çünkü çok fazla altlarında ölmüş yaprakları var. Onları bir temizlemek istiyorum. Güzelce bir bakım yapmak istiyorum bu güzelliğe de. Bir 10 gün kadardır da sulamadım. Hani saksı değiştirirken kolay oluyor, rahat oluyor diye. Şurada da yavrusu var. Bu çok bereketli bir tür. Aloe Pink Blush. Çok güzel yavrular veriyor. Şu haworthia'mı da çok beğeniyorum. Çok seviyorum onu da. Bunun da dibinden minnacık bir yavru gördüm arkadaşlar ilk defa. Çünkü bu pek yavrulayan bir tür gibi değildi ama güzel. Bunun da yavrusu var. Ha, bunu çıkartmayacağım. Bu burada dursun. Hiç yavrusu da var. Rahatsız etmeyeceğim onu. Şöyle bir toprağını güzelce bir havalandırayım. Şimdi tekrar gübre de ilave edeceğim. Şimdi ben gübremi de alayım, geleyim hemen. Şimdi şöyle birazcık da gübre koyalım. Evet. Evet, şimdi öncelikle bu büyük anaç olanı temizleyelim.
Onu şöyle dikerim. Hemen. Aslında her biri ayrı bir saksıyı hak ediyor ama işte yerim olmadığı için mecburen böyle birazcık sıkış tepiş yapıyorum. Yapacak bir şeyim yok. İlerleyen dönemlerde bakarız gidişata göre. Belki şu büyüğü buradan alabilirim. Şöyle. Şimdi bunu da hemen yavruları da temizleyip yanına dikelim. Böyle videoyu ara ara duraklatabiliyorum arkadaşlar. Etraftan çok çok gürültü gelince mecburen duraklatmam gerekiyor. Şu yavrucağını da hemen anasının yanına dikelim. Şöyle analı kızlı büyüsünler. Şöyle. Şu küçük yavrucakları da şuralara. Evet, bu da son yavrumuz. Onu da şuraya dikeceğim. Tamamdır. Ha, bu kalmış. Onu da vallahi şuraya alalım. O da buradan büyüsün. Evet, fena olmadı. Tabii gönül isterdi ki bunu tek başına böyle orta merkeze dikeyim. Bunları başka bir saksıya dikeyim ama yapacak bir şey yok. Şimdi hemen buraları ben toparlayayım ve yakın çekimimize geçelim. Evet, geçelim şimdi yakın çekimi arkadaşlar. Şuradan başlayalım öncelikle. Bunlar bir arada gayet güzel oldular. Etrafları da açıldı, bir ferahladılar. Özellikle bu aloe'nun bakımları da yapılınca gayet güzel oldu. Gübrelerini de verdik. Bunlar artık böyle keyifli keyifli büyümeye devam etsinler orada. Şimdi şu güzelliğe geçelim. Bu pek bir şirin oldu. Bu Haworthia zebra çok güzel, çok şirin oldu.
Şimdi bunun etrafını unuttum getirmeyi. Biraz sonra ben videoyu kapatınca yaparım artık onu. Böyle birazcık lav taşı da dökebilirim etrafından veya ponza taşım da var. Ondan da dökebilirim. İyi olur. Şuna da bakalım şöyle. Bu da Aloe humilis. Bu da şirin oldu. Bu da çok güzel oldu. Saksı altlarında hep drenaj deliği var arkadaşlar. Hep videolarda genellikle göstermeye çalışıyorum. Şimdi yaz mevsiminde olduğumuz için bir 3-4 gün sonrasında su vereceğim ama çok çok az su vereceğim. Böyle arada üzerlerine su püskürtürüm sadece. Eğer kış mevsiminde olsaydım bir hafta 10 gün kadar su vermezdim ama şimdi yaz olduğu için 3 gün 4 gün içerisinde su vereceğim. İyice böyle susuz kalıp böyle kendini çok büzüyor o zaman. Bitki içerisindeki bütün suyu emiyor. Sonra onu toparlamak daha zor oluyor. Ama çok az su vereceğim. Böyle çok fazla vermeyeceğim. Çünkü özellikle de bunun köklerinde budama yaptım. Saksıya sığdırmak için bu arkadaşım bayağı kökleri sağlam oluyormuş. Bir 3-4 gün sonra hafif bir can suyu veririm hepsine. O onlar için yeterli olur. Evet, görüntümüz bu şekilde. Çok güzel, şirin bir bakım oldu diye düşünüyorum. Şimdi bunları koyacak yer ayarlamam gerekecek. Şunları da bir daha bir göstereyim. Bu kışın çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle çok tatlı bronz bir renk alıyor. Bunlar da çok güzelleştiler. Özellikle de gübre şerbeti yaptıktan sonra çok çok daha kendilerine geldiler. Evet, dediğim gibi şimdi onları koyacak yer ayarlamam lazım. Rafta da hiç yer kalmadı. Artık bakacağız. Bir yerlere sıkıştıracağız bu güzellikleri. İşte böyle ayrı tek saksıları dikince de koyacak yer bulmak gerçekten sıkıntı oluyor. Sağa bak çiçek, sola bak çiçek. Artık bir yerlere sıkıştıracağız bu arkadaşları. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.